Evine hoş geldin kızım. Gel şöyle gel. Hı.
Sağ ol anneciğim.
Of! Ne biçim bir kocan varmış Betüş?
Ağlama Betüş.
Ağlamıyorum Çilek'ciğim, merak etme. Ay, asıl babam beni bu halde görse ne kadar üzülür kim bilir. Aa, sahi babam nerede?
Bilmem. Ben size gelirken buralardaydı.
Allah Allah. Kendi kendine dışarıya çıkamaz ya bu adam.
Çıkar.
Aa, nasıl çıkar?
Yani ben çıkardım.
Sen mi çıkardın?
Evet.
Nasıl yaparsın bunu? Kapıyı nasıl açarsın Şevin?
Ay ne bileyim Dudu teyze çişi geldi zannettim.
Ah!
Bir bu eksikti yani. Şimdi kendi kendine nereye, kime gider bu adam? Çilek, o elindeki ne senin?
Dedemin künyesi.
Babacığım, bugün en çok sana ihtiyacım vardı. Neredesin?
Aa, ne yapıyorsun sen öyle? E oldu mu kızım şimdi ama? Aa. Aa, bak nasıl da eğleniyor benimle kerata. Aa, evladım çıkar şunları üstümden, sıkılırım ben.
Çilek, bugün şans neden bizden yana değil ha?
Aa, niye ağlıyorsun şimdi? Ay dur kızım.
Anne, Emine beni terk etti. <laughs> Sanırım yaptığı sihirin etkisi geçti. <laughs>
Merhaba Eda. Hiç değişmediğini görmek ne kadar kötü.
Merhaba Betüş'ün en yakın arkadaşı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, Betüş, Çilek, neyiniz var kuzum sizin? Yüzünüzden düşen bin parça. Anne, neler oluyor burada?
İki kötü haber. Birincisi Betüş Sadık'ı terk etti ki bu senin hoşuna gidecek bir haber canım.
İkinci kötü haber, baban yok ortalarda, kayıp, evi terk etmiş.
Ne? Babam mı yok? Nasıl yani? O zaman siz niye burada duruyorsunuz? Ya unuttunuz mu? Biz periyiz. İstediğimiz zaman istediğimiz şeyi bulabiliriz. Çıkalım, dağılalım, babamı arayalım. Bir şekilde onu buraya geri getirelim.
Doğru, haklısın. Aferin benim akıllı kızım. Hadi gidelim. Sen burada kal Betüş. Sen bugün çok üzüldün, çok yoruldun, perişan oldun kızım.
Ay hayır anne, ne olursa olsun ben de sizinle geleceğim. Arkasından ağlamamı hak eden tek erkek o.
Hı?
Çilek, sen burada kal tamam mı canım? Hadi.
Hadi.
Ben de geliyorum işte.
Dudu! Eda! Neredesiniz? Size sesleniyorum, duymuyor musunuz? Burada olduğunuzdan eminim. Hemen çıkın ortaya! Duymuyor musunuz beni? Betüş'le Sadık'a neler yaptığınızı biliyorum.
Perihan teyze?
Aa, hepiniz birden neredeydiniz?
Ah sorma Perihan, Taci kayıp. Onu aramaya çıktık.
Yapma Dudu, yapma. Bana Taceddin için endişelenmiş numarası yapma.
Canım niye numara yapayım? Endişeleniyorum tabii. O benim eski kocam, ayrıca kızlarımın da babası. Ona bir şey olursa ölürüm.
Ona hiçbir şey olmayacak Dudu. Ama Eda ile seni ölmüşten betere çevireceğim.
Aa, niye Perihan teyze? Ne suçları var ki onların?
Betüş, sen kocandan ayrıldın değil mi kızım?
Evet Perihan teyze. Nereden biliyorsunuz?
Müsaade edelim de annenle kız kardeşin bütün bu olup bitenlere neden olan sihirlerini gururla anlatsınlar.
Ne?
Hala uyuyor. Yavaş.
Ya ne bu sabah sabah tangır tungur gürültü, bu sesler nedir ya?
Kahvaltı hazırlıyoruz baba. Betüş de Firuze abla da gittiği için iş bize düştü.
Hayret. Bir tek siz beni bırakıp gitmediniz. Oh!
Hepimizi çok ama çok üzdün baba. Eğer babamız olmasaydın çoktan gitmiştik.
Tamam tamam hadi bırakın bunları da giyinin çıkalım, dışarıda kahvaltı edelim. Ben size yarın yeni bir dadı bulurum hadi.
Ne? Baba sana inanamıyorum. Betüş'ü de Firuze ablayı da nasıl bu kadar çabuk unutursun?
Hadi lan. Şunlara bakın. Benim gibi bir erkek onu bırakan kadınların arkasından ağlamaz, tamam mı? Bize yakışmaz. Ha, çabuk giyinin de çıkalım hadi. He.
Bu yaptığınıza inanamıyorum. Anne, Eda, yani bunu bana nasıl yaparsınız? Hadi Sadık'a acımadınız. Beni ve çocukları da mı hiç düşünmediniz ha? Sırf bir faniyle evlendim diye bütün bu kabusu yaşamak zorunda mıyım? Eğer Sadık'tan boşansaydım çok mu mutlu olacaktınız?
Bütün bunları senin iyiliğin için yaptım kızım.
Hem Sadık bir fani. Seni eninde sonunda üzecek. Biz zannettik ki böyle bir şey yaparsak seni koruyabilir.
Sen kendine baksana Eda. Deminden beri Eminem için gözyaşları döküyorsun. O bir fani değil mi?
Evet, Eminem bir fani ama o gerçek bir şey değil ki. Sihirli bir şey. Sadece bir oyun.
Ya sen anne? Umur Bey'in peşinden koşturup duruyorsun. O da bir fani.
Canım o benim kocam değil ki. O öylesine bir şey yani.
Peki o zaman babamdan bahsedelim. Neden hala onu sevdiğini kendine itiraf edemiyorsun ha?
Aman bana Taci'den bahsetme canım. İçim kan ağlıyor zaten.
Şimdi herkesin içinde yaptığın sihiri bozacak, Sadık'ı eski haline geri getireceksin. Yoksa Taceddin'i bir daha asla göremezsin.
Beni de göremezsin anne.
İyi, tamam peki.
Hadi geç yerine şimdi bakalım, hadi.
Tamam, tamam geçiyorum canım. Ama bu sihiri o şapşal için değil, kızım ve Taci için bozuyorum. Sihrin başını da unuttum.
Sihiri şöyle bozacaksın Dudu. Herkes bugüne bütün bu yaşananlar olmamış gibi devam edecek. Sadık eski haline geri döndükten sonra özellikle çocuklar bütün bu yaşananları unutmuş olacaklar.
Gel Şevin, hadi eve gidelim de sana gerçekte kocamın nasıl biri olduğunu göstereyim.
Hadi görelim bakalım.
Gel hayatım, hadi evimize.
Sen uyandır.
Yok, sen uyandır.
Sen uyandır çünkü seni daha çok seviyor.
Saçmalama. Ay.
Baba.
Baba.
Aa, yok hayır. Ben böyle bir baba değilim. Değilim hayır ben bu değilim. Hayır yok.
Baba.
Hayır.
Babacığım iyi misin?
İyiyim iyiyim. Çocuklar çok kötü bir rüya gördüm. Ben rüyamda o kadar kötüydüm ki. Yani size çok çok kötü davranıyordum. Uf.
Adı üstünde rüya işte.
Ya. Ben niye burada uyumuşum çocuklar? Betüş nerede?
Günaydın. Sıcak simit almaya çıkmıştık, geldik.
Aa, dur bakayım Sadık. Yüzündeki morluklar geçmiş mi ne?
Morluk mu? Ne morluğu?
Geçen akşam komşumuzla tartışmıştın ya.
Aa, <laughs> ondandı değil mi? Hay Allah. <laughs> Çocuklar rüyamda Şevin ablanızla iki erkek gibi birbirimize giriştik. <laughs> Bir anda o sandım. <laughs>
İlahi baba.
Ay.
Sadık Bey, Betüş Hanım kusura bakmayın. Çocukları karşıdaki eğitim parkına götürdüm. Geç kaldım biraz.
Önemli değil Firuzeciğim. Nasıl, memnun musunuz vakfın hizmetlerinden?
Betüş Hanım, ben böyle şey görmedim. Benim Davut'tan gizlediğim 3-5 kuruşum vardı. Onu bile bağışlayıverdim vakfa. İnsanın parasının doğru yerlere harcanması çok güzel tabii. Sadece benim çocuklarıma değil, bu ülkedeki binlerce çocuğa parasız eğitim veriyorlar. Hayran kaldım.
Sadıkçım, biz de bu vakfa bağış yapalım, tamam mı?
Aa, tabii hayatım, tabii yapalım. Aa bak aklıma ne geldi. Umur Bey'le konuşalım, o da katkıda bulunsun canım, değil mi?
Bulunsun tabii, bulunsun.
Biz de karar verdik. Eski kitaplarımızı bağışlayacağız.
Aferin size.
Ben de varım o zaman.
Şevin, biliyor musun sen benim en iyi arkadaşımsın.
İşte memnun musun?
Memnunum.
O zaman tacimi geri ver.
Olmaz, olmaz.
Aa.
Evet, önce ceza, sonra Taceddin.
Ama Perihan teyze her şeyi eski haline çevirdik. Ne cezası şimdi bu?
Ah, bu sefer size eşi benzeri görülmemiş bir ceza vereceğim. Aslında periler için bu ceza değil, ödül sayılır ama. <laughs> Ah, sizleri Irak'a savaşın izlerini silmeye göndereceğim.
Neymiş o? Ne?
Aa, sizler iyilik perileri değil misiniz? Asıl göreviniz masum insanları korumak, onları mutlu etmek değil mi? Korkmayın, korkmayın. Sizleri oraya barış için göndereceğim.
Bu göreve seve seve gideriz.
Hem ceza bunun neresinde canım?
Aa, ceza. Siz Betüş'le Sadık'ı ayırmak için abuk subuk sihirler yaparken oraya gittiğinizde hayatın gerçeğini anlamanız. Böyle küçücük küçücük zaferler peşinde koşanlara verilecek en büyük ceza yanı başlarında yaşanan acıları, kayıpları onlara göstermektir. Gerisi size kalmış. Başarılar kızlar.
Hadi o zaman Irak'a gidiyoruz anneciğim.
Buyurun.
Ellerine sağlık.
Sağ ol.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Betüş, gerçekten seni çok mutlu edecek bir eş seçmişsin kendine.
Biz de hayatımıza Betüş girdiği için çok mutluyuz, değil mi?
Hadi o zaman mutluluğumuza.
Hadi içelim. Ova.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.